Merhabalar. Şimdi yatak odamı şöyle bir toparladım. Tozunu aldım, süpürdüm, sildim. Şimdi mutfağımı halledeceğim. Çünkü bir de ben sizle biraz vakit geçirmek istiyorum. Neden? Çünkü bayağıdır sizlerle ilgilenemedim. Paylaşım yapamadım. O yüzden bugün böyle yapacağım arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Masayı toparladım. Ekmek vardı aslında, oğlum alma dedim ama ekmek almış gelmiş. Bu arada kızlar, sizler bayat ekmekten ne yapıyorsunuz? Nasıl değerlendirebilirim? Bana da fikir verin lütfen. Masamı toparladım kızlar ama şey yapacağım. Sileceğim. İşte burayı bir toparlayacağım. Sonra birazcık bir sohbet edeceğim sizinle. Sonrasında videoyu sonlandıracağım. Buraların temizliğini yaparken de yine başka bir gün hallederiz, konuşuruz. Birlikte o şekilde video atarız. Çünkü hepsini bir günde yapınca bu sefer ben içerik bulamıyorum. <laughs> Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Nasıl gidiyor hayat? Ben mutfağımdan da anladığınız üzere taşındım arkadaşlar. O evden taşındım. Bu evi tuttuk. Buraya yerleştik. Bu evin en çok sevdiğim yeri kızlar balkon. Balkonu çok seviyorum buranın. Bu arada annem geldi yanımda. İyi oldu dedim, anne gel falan diyordum. Gelmiyordu. Neyse zar zor ikna ettim, geldi.
Şöyle koydum onları da. Özledim ben sizlerle vakit geçirmeyi gerçekten. Ama bir türlü fırsat bulup paylaşım yapamadım kızlar. O yüzden de böyle bir... Kızlar bakın şöyle bir şey yaptım. Şu altındaki peçeteyi alayım artık çünkü yedik o kalanı. Ay. Bakın şöyle bir paylaşım yaptım. Paylaşım diyorum. <laughs> Kurabiye yaptım böyle çayın yanına atıştırmalık falan. Bunun içinde un, yağ, şeker hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece şu dışında gördüğünüz gibi çok az bir çikolata, şöyle iki parça erittim. Onu kullandım. Onun dışında hiçbir şekilde çikolata yok. Eğer dilerseniz bir gün tarifini verebilirim sizlere de. Yani bu ara yediklerime, içtiklerime dikkat ediyorum artık. O yüzden bu tarz bir şeyler hazırladım. Çünkü çok çikolatalı bilmem neyli şeyler yediğimiz zaman da <laughs> böyle oluyorum. Tosun oluyor. <laughs> O yüzden böyle bir şey yaptım. Neyse, bu videoyu bu arada şey yapmak istemiyorum. Bugün temizlik videosu çekmeyeceğim. Sadece yatak odamı toparlarken gösterdim. Daha sonra yine mutfak falan toparlarken de Allah izin verirse göstereceğim. Ama şimdi şöyle yapalım. Birer kahve içelim. Hadi sizler de hazırlayın kahvenizi. Şöyle güzel bol köpüklü bir kahvemiz olsun. Ben şu cezvemi yıkayayım. Bugün şeyde yapmak istemiyorum. Ne onun adı? Kahve makinesinde yapmayacağım şu anda. Cezvede yapacağım bugünlük böyle olsun. Daha sonra da kahve makinesinde yaparım. Sizi ben şu tarafa alayım ya. Orası çok karanlık çıktı kızlar. Böyle daha iyi oldu sanki, değil mi? Evet. Tabii canım, süper oldu. <laughs> Bir gel desen koşar gelirim, güle senin için. Dağlar delerim, uzun kerem yalan. Tek gerçek benim, benim sevdam, benim sevdam. Kızceler. Şuradan kahvemizi alayım. Bu arada kahve olurken de sadece şu içinde bir iki bardağım var. Onları bir halledeyim. Bu arada tripodum tepesi kırıldı arkadaşlar. Tutacak yeri. Ondan dolayı şey yapamıyorum. Bu normal bir tripod değil de telefon tutacağı şu an kullandı. Aslında alayım dedim, öyle çekeyim falan dedim ama ondan bir türlü alamadım. Nasip olmadı ya, bilmiyorum, öyle kaldı. O yüzden dedim ki aman çek dedim, boş ver bundan çek. Benimkisiler beni bilmiyorlar mı sanki? İdare ederler onlar beni dedim. Benimkisiler beni idare ederler dedim. <clears throat> Kahve hazır olana kadar da sadece şu bir tezgahın içindekileri bir yıkayıvereyim kızlar. Kızlar. Vallahi dedim ki özledim benim kişileri dedim. Bugün dedim küçük bir video da olsa dedim. Çekeyim, atayım. Belki bakalım dedim altı nasıl yorumlar gelecek, ne yapacaklar. Eğer isterseniz devam ederiz. Şu anda çalışmıyorum da arkadaşlar. Zaten evdeyim. O yüzden artık zamanım var. Paylaşım yapabilirim. Ondan dolayı böyle yapayım dedim. Burada soracak olursanız onu da söyleyeyim. Burası benim evim değil. Kendi evimi kiraya verdim. Burası da kira arkadaşlar. Hani ev mi aldın falan diye soran olursa o yüzden ben hani cevaplayayım dedim.
İyi oldu, şöyle şöyle çıktı aradan. Şu kahvemize de bir bakalım. Az var. Şunu da şu kadarcık bir pilavım kalmış sadece de. Bilmiyorum yenir mi yenmez mi? Anne video çekiyor, seni arayacak de. Şöyle bir kabaca alayım dedim. Ay duramıyorum ben sağ sol yağ olduğu zaman. Ne olacak böyle bilmiyorum. Aslında dursak iyi olacak. Vallahi bakıyorum da şöyle hani ne bileyim böyle ama saldım çayıra diyenler daha rahat ediyor. Aslında ben de öyle olmak istiyorum kızlar. Olmuyor. Bu arada yaptığım kurabiye dediğime bakmayın, kek gibi oldu aslında. Yumuşak oldu. Böyle çıtır çıtır olmadı. Yumuşak oldu ama güzel bir tadı var. Benim sadece tek hatam, içine üzüm koymuştum. Onun çiğdi biraz ağza geliyor. Ne diyordum en son? Kendi evimden taşındım arkadaşlar. Oraya kiraya verdim. Ben kendim de kiradayım şu anda. Şimdiden hani o sorunuzu dedim cevaplayayım. Uf, çok da güzel oldu ve köpürdü kahvelerimiz. Baş. Bakın göstereyim size. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Bu arada size şöyle balkonumu göstermek istiyorum. Buranın gerçekten en çok sevdiğim yeri balkonu kızlar.
Bir dakika. Gördünüz mü? Şöyle balkona. Buraya da böyle şey koydum. Aslında burada köşemin bir parçası vardı kızlar. Ama artık soğudu dedim. Ha, oturulsa oturuluyor evet şu an ama artık hani böyle akşamüstü falan oturulmuyor. Şöyle şurada bir şöminemiz var. Annem kabak getirmişti. Bu kabak o kabak. <laughs> Şu şekilde. Buranın bir de su taşıma derdim yok. Şurada şey suyunun olması gerçekten müthiş güzel. Ona o duruma bayıldım. Oraya göstereyim istedim size. Benim evimde balkonum kızlar küçüktü biliyorsunuz. Ben şunu hemencik bir anneme vereyim. Geliyorum. Neredeymişim? Şunu da ben alayım şöyle. Şu şekilde. Artık şimdi benimkilerle biraz sohbet edelim dedim. Bakın. Şu diğer kapalı balkonum var. Buraya geldim kızlar. Burada biraz sizlerle konuşmak istiyorum. Ay ay. Yıktım geçtim her yeri bu arada. Sizi nasıl yapayım ya? Şöyle koysam nasıl olur? Görünüyorum. Ah, tutmuyor bu telefon. <laughs> İşim var vallahi benim bununla. Nasıl edeceksek bilmiyorum. Neyse halloldu galiba. Böyle yani kızlar. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeyin, sorun. Konuşalım. Benden istediğiniz şeyler varsa onları da söyleyin. Çünkü ben... Bu niye böyle oluyor? Allah Allah. <laughs> Kızlar ben bilmeden elim bir yerlerine değmiş bunun, tamam mı? Ondan sonra ışık mışık olmuş. Ben sarardım, soldum, bir şeyler oldum. Ne oluyor dedim, anlamadım. Allah'ım ya Rabbim ondanmış diyorum. Çıktım da yeniden başlattım videoyu. Durum böyle yani. Bakalım tekrardan dönmek istiyorum bu arada, farkında mısınız bilmiyorum kızlar, gerçekten heyecan yaptım bugün.
Azıcık dedim hem kahvemi içeyim hem biraz konuşayım dedim. Bu arada sizden bir şey rica edeceğim. Aranızda böyle diyet üzerine tarifler olan varsa ya da işte kilo verme aşamasında evet ben bunu yaptım Şengül gerçekten işe yaradı falan dediğiniz şeyler varsa lütfen onları da benimle paylaşın. Kilo vermeye çalışıyorum. Yana dön. Çok kilo aldım çok. <laughs> Öyle işte. Onlarda da bana yardımcı olun kızlar, birbirimize yardımcı olalım. Bundan sonra ufak ufak da olsa küçük küçük videolarla da olsa geleceğim, yine sizlerle olacağım inşallah. Neyse artık çok uzatmayayım. Bugünlük videom böyle olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.